Oh, you're good.
Ready vermeyen kim ready vermeyen?
Ready lütfen.
Volkan kadınla
Ben ready'ye bastım da affedersiniz yanlış.
Aynı anda bastık en sağdakiyle arkadaşlar. Tak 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 tak. Çok güzel atmosfer.
Tadak tadak pancar motoru gibi tadak.
Spear of Serenity benimkini gösterdi. Herkesinkini gösteriyor o zaman.
herkesin gemisi kendine.
Kaptan.
Benimki şey ya.
Müsait bir yerde gidelim kaptan.
<laughs> Aile değerlerinin avukatı.
Aynen öyle abi. Çok kötü ya. Aha şu boss, boss'un üstüne.
Ya eve iniyorum, eve eve.
Boss'un üstüne.
<laughs> Eve indik. <laughs>
Selamun aleyküm.
Oğlum burada zorlu bosslar var ha.
Arkada böcek var, arkada böcek var, arkada böcek var.
Oha bu böcek değil bu. Hayvan ayı olayının oğlu bu.
Baksana şunun üzerine inerek öldürdüm.
Hadi ya, o helal olsun. <laughs> Kurtulduk ondan.
Ha burası üstüne
Aynen öyle.
I C B M kodlarını hemen şey yapın abi.
çıkabiliyoruz bunun.
Burada bir yerde.
Ben bir şey aldım.
Ha, aldıysan gidelim.
Emre inerken W A S D'ye yönlendirebiliyorsun. Bak böceği öldürdüm mesela.
Ha, gördüm gördüm.
Ha gördüm tamam.
Beyler e, şu, şöyle gidiyoruz şu tarafa. Böcekler dikkat. Abi güzel pace verin kendinize.
Bomba attım. O ne pace?
Yani aralık verin kendinize şey yaparken.
Çok.
Hani ben en sağa kaçtım. Birbirimizi vurmayalım
Tamam.
Aralık takip.
diye.
Aynen tamam.
Sağ sol yapmayalım çok ya.
H, H Recep değil mi? O şey e, Osman.
Ne?
Ne yapıyor?
Abi taba bas.
E,
Taba bas görünüyor.
Şov yaptım şöyle bir size.
Bana sıkarak şov yap.
taba bastım. Ha. Ha Hergeli Osman Recep tamam. Şuraya gidiyoruz agalar. Şöyle şu tarafa. Ha supply çağırıyorsanız söyleyin ne oğlum.
Adam söylüyor ya abi.
Ya Osman orospuluk yapma yavrum.
En sevdiğim şey nasıl yap?
Hop!
Orada ölme.
Kaçtım. <laughs> Öleceğim sandınız değil mi?
Bunlar supply beleş zaten.
Ha şey bari e, şu machine gun stratejimi
Bir kişi almadı. Bir kişi almadı. Tamam.
Siz almayacak mısınız başına?
şey şuranın solundan dolanalım. Burası tepeleme oluyor yoksa öteki türlü açık ol.
Abi herkes machine gun attı ya. Çok güzel.
Şöyle gidelim abi.
Mekanda arkalarındayım.
Abi F'ye bas.
Kardeşim bana niye meleğ atıyorsun yarrak Hasan? Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok abi F'ye bas dedim.
F'ye bastın, ağzıma tüfeğin dipçiğini soktun F'ye basıp.
Özür dilerim.
Özrünü neyse canım.
Samimiyetsiz bir özürdü ama neyse.
Uşağı çok seviyorum, o yüzden özrünü kabul ediyorum.
Burada bir şey var.
Özür.
Şu atlama mekanı biraz sıkıntı.
Patlayacak gibi lan.
Ha siktir ya.
Koyayım Osman ya. Of of.
Hepimiz öldük.
E oğlum amına koyayım yani sen de bokunu çıkarıyorsun.
Öldük abi. Abi ben ne bileyim onun patlayacak ödül sandım. Açılacak kapağı bir şey alacağız sandım.
Harbiden öyle sandım.
Abi oyun yeni abi, oyun yeni.
Ödülü aldık ama götümüzden kankacım.
Ö- Öyle bir mekanik var oyunda o yüzden.
Abi oyun yeni, oyun yeni. Aynen abi, şey yapma.
Aynen aynen.
Tamam.
<laughs> Adam atom bombası. Hellbomb var ya, Hellbomb'u açtı. Hellbomb. Ama güzeldi, kabul edin. <laughs> Çok keyifliydi.
Ben keyif alma fırsatı pek bulamadım ya.
Adam şey diyor zaten.
Şurada büyük bir yaratık var.
Bolca birbirinizi ve arkadaşlarınızı öldüreceksiniz de, diyor ya yapımcılar.
Aa yok artık.
Yanlışlıkla bol bol birbirinizi arkadaşlarınızı öldürecek. Bu onlardan biriydi.
Yani kendi budget'ımızı siktik yalan yere.
Ben eğlendim. Hadi şimdi
Böcek geliyor abi buradan.
bomba attım.
Soldan, soldan geliyor. Soldan geliyorlar agalar.
Tükenler var, dikkatli olun. Asit atıyor. Birine kim abi, önümüze kim bir şey yolluyor?
Osman bu yirmiye aldığım var ya.
O...
Ateşli Battlefield.
Buraya resupply atıyorum. Dikkat edin, geliyor. Geliyor yakın.
Her mermi kick vuruyor Osman. Yaklaşamıyor senin yanına düşman. Geri itiyor. otuz santim otuz santim her mermide.
Merminizi agalar buradan alırsınız.
Bayağı hoş olmuş.
Şeye gidiyoruz abi, objektife.
Overpower.
Şöyle ileri doğru. Solda yaratık var şurada.
Mermi var lazımsa. Boomer.
Ready. <laughs> Hadi gidelim.
Abi aramızdaki mesafeleri koruyun.
Nasıl bağırıyor? Özgürlük! Ah!
Oh shit, oh shit, o kim vurdu?
Ben.
Ölüm tehlikesi yani. Lütfen dikkat edelim. Oyuncak değil.
Kimse yoktu da tamam.
Burada bir terminal var.
Dikkat alındı.
Aha, onu açacağız Osman. Doğru yere git.
Açtım mı?
Ya şuraya bir taret koyabilirseniz süper olur bak. Bize şey olur, defansif pozisyon olur.
Taret çok az duruyor ya.
Taret.
Demin attım da çok azıcık duruyor.
Ha. Ha, o zaman bir şey yok.
Görev buradaysa ben mayın atayım sağa sola. Buradaysa görev.
Dur, resu-, şu sağa sola bir yere resupply atalım. Hiçbir şey yapamazsak en azından.
Ha, burayı savunacağız herhalde ya, dur bir kontrol.
Var mı resupply'ınız? Bir yere atın. Varsa eğer.
Resupply ortak.
Ha, ortak mı?
Beyler şu bölgeye mayın attım, dikkat edin bak. Sonra patlamayın.
Tamam. Az daha uzağa atabilirdim biliyor musun bize manevra yeri.
Abi bir tane e, şifre lazım abi. Şifreyi nereden edebiliriz?
Sen toplamış olman lazım onu. Sen aldın büyük ihtimalle.
Ha, beş altı üç dokuz iki yukarıda yazıyor zaten.
Aha, aynen.
Base atsaydın abi, bu ne yakalım?
Tamam.
<laughs> Manyak bildi ya burası.
Terminali kullanıp hatch'i açın demiş. Ha biz aşağı ineceğiz Volkan gel.
Ben de geliyorum.
Benim mine'lar şurada, dikkat edin mine'lara.
Tamam.
Güzel.
Osman'cım, Recep sen Osman'ı koru.
Hı hı.
Ses geliyor, böcek sesi geliyor.
Ne var içeride? Nükleer füze mi var?
I C B M. Hı. Dikkat et düşme içine.
Düşmüyorsun bak, şey var. Metal ızgara yapmışlar.
Tamam o ortasına düşebiliyorsun ama.
<laughs> Evet evet. <laughs> Füze. Füzeye bak anasını satayım.
Çıkabiliriz ya şu an başka bir işimiz yok. Yukarı çıkalım.
Abi bir şey deneyeceğim. Oraya ben şey atsam.
Havaya uçar mı?
Bomba orbital mi?
Eyvahlar olsun. Amına koyayım.
Patlasa haritayı siler muhtemelen bence. Har- haritayı komple silebilir patlarsa.
Tamam bir şey.
Yok iyi bir şey olmadı.
Şanslıyız. <laughs> Komple oyunu wipe'layabilirdi yani.
Osman ne yaptım biliyor musun? Böyle gözümü kıstım böyle kendimi siper aldım ekranda şey yaparken izlerken.
<laughs>
Şey e, resupply'a geliyor on yedi saniye sonra.
Ayağını denk al. Ayağını denk al.
on yedi saniye sonra resupply geliyor. Ne oldu lan?
Nasıl öldü lan bu?
Bir şey denedim de
Kim öldü?
Kendini öldürdü.
olmadı ya.
Ha.
Osman öldü.
Tüpe sıkıp tüpü alıp fırlatırken patlamasını istiyordum. Elime aldığım gibi patladı.
Şuraya da resupply attım aşağıya şuraya.
Görevi yapmadınız ha.
Abi burada shotgun var bu arada. Benim shotgun'ımı almak isterseniz.
Yapayım mı görevi? İkisini aynı anda basacaksın. Gezdireceksin bir yer doğru.
Ha C iki. C ikiyi alacağız. Ee,
Heh, mine'lara basıyorlar, harika. Şansa bak.
Bütün mine'ları temizledim. Mine temizleyici yaratık amına koyayım.
şey hazır olun.
Neyse patladı.
Ee, roket yükleniyor. Burayı koruyacağız abiciğim.
Bir mine daha çağırabiliyor muyum? otuz beş saniye.
M- Machine gun falan atamıyoruz değil mi şu an? Aynen yirmi saniye vardı.
Neyi çağırdınız siz kafamıza?
Sentry.
Resupply'ın hepsini topladınız mı?
Buna lan Sentry nereye gitti bu?
Lan bug'a girdi.
Ben almamış olabilirim mermi.
Impact dedi patladı. Şurada bir şey impact dedi patladı. Beyler kötü yerlere atmayın. Bug'a giriyor patlıyor. Şu an burada attığınız yer de pek iyi değil gibi.
Abi buraya ne attınız ya?
Bak pat. Ha bu sefer patlamadı, tamam.
Abi ya- yanımıza şeyler atmayın, bakın ölebiliriz.
Böcekler geliyor abi. Dikkat dikkat. Arkada abi arkada. Arkada. Şu.
Aynı attım gördünüz.
Allah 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 Allah, çok güzel bu mayınlar ya. Pat patlıyorlar.
Tosuncuk var, tosuncuk.
Ah siktir, silah mayının orada amına koyayım.
Orbitale gelecek. Bekle hadi dostum, hadi yok ölmedi tamam. Orbital çok yavaş kalıyor ya.
Bak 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 belanı abi
Oha. <laughs>
Kim öldü?
ya.
Oha.
Abisi yapacağın.
Oha.
Nasıl kullanıyorsun bunu? N- Bak mı oluyor anlamıyorum ama hoş değil ya.
Neye öldü?
Recep'cim zırlama kardeşim.
Dikkat et Volkan, dikkat et. Sağına dikkat et.
Abi ben abi bak ben öyle şeyler niye kullanmıyorum?
Osman, Volkan sağınıza soluna dikkat et.
Oyunumuz bok olmasın diye. İlla yapmam mı gerekiyor anlamak için?
Kardeşim zırlama ya.
Recep üstümüze düşüyorsun ha.
Ben yapacağım onlar. Oyunun mekaniği bu, yapacağım.
Abi hoşuma git.
Öğreniyoruz yani. İlk, ilk on saat yap. Siktir hiç hoşuna gitmiyorsa Recep ağlama.
Şurada şey var beyler. E, science gibi bir şey var aşağıda. Şurada ileride.
Ben tek oynuyorum sikerim ya.
Şurada.
Yeter artık ama ya. Ağlıyor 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 ağlıyor. Çek oyna kardeşim tamam.
<laughs> Ne oluyor lan, gene öldük.
Niye böyle oldu?
Bilmiyorum.
Ben ikinci kez ergelenin mayınlarına yedim.
Ya bak Volkan, Recep kanka birbirinizi yemeyi artık bırakın ya. Yeter yani gerçekten.
Abi ben yemiyorum. Hayır. Tepkim şeye.
Dur oğlum.
Kullanılan mekanik bizi öldürüyor.
Ya ağlıyor, ağ, akşama kadar ağlıyor.
Hoşuma gitmiyor.
Ağlama, oyun deniyoruz, deney yanı öğreneceğiz.
Ya abi.
Yani ağlama, Osman da bilmem neyi öldürdü, o onu öldürdü, bizi öldürdü. Ağlamadık bu kadar.
Abi.
Osman beni öldürdü, güldüm geçtim kardeşim.
Osman orbital atacak. Gitmesine sen var.
Güldüm geçtim, ağlamadım. Karı gibi ağlama ya.
Abi anlamıyorsun. Bak Osman istemeyerek yaptı.
Dır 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 dır.
Sen mayınları yakınımıza atıyorsun. Olay bu. Kaçıncı kez oldu bu?
Tamam Bilgicim. Sesim gidiyormuş.
Yengem, yengem bile şey yaptı, sinirlendi.
Aa, connection error verdi.
Ananı o neydi lan? Ha.
Bende error verdi oyun.
Kayrojeni'ye bastım. Ha. Üç taneyi patlattım.
Resupply atıyorum abi.
İyi olur, iyi olur.
Atın abi. Sağımıza solumuza da dikkat edin. Arkada da tosuncuk var. O arkan arkanda Volkan arkanda.
Has siktir. Big Boss geldi. Orbital olan atsın.
Bende yok şu an. Geri çekiliyorum ben. Yer değiştirin abi. Yer değiştirin. Geri gelin böyle. Geri gelin. Ananı sikeyim.
Kaçın abi, kaçın.
Kuyruğundan vuruyorum, kuyruğundan.
Ben kaçıyorum şu an.
Oraya bomba atabilirim. Volkan abi uzaklaş biraz.
At at, sıkıntı yok. Görüp kaçarım ben. Işığı görüp.
Alt tuşunu space'e mi atasak, atasak anasını satayım.
Harbiden ha, space bir işe yaramıyor. Gerçi yok, şey gelecek lan, jump pad gelecek ya.
Ha.
Ha siktir. Kıçı.
L M G lazım bize.
Uf.
L M G onu öldürmek için.
Boynuzladı bana. Poposuna sıkmak lazım ya.
Tamam, Popos tarafında kim kaldı?
Orbital attım, kaçın.
Dur ben şeyi yaklaştıracağım orbitale.
Ay amına koyayım.
Agro bende.
Aa öldün galiba. Bir şey patladı ayağında.
Ha, orbital patladı götümde. Öldüm. <laughs>
Şimdi bize...
Abi şey onun üstüne atlamaya çalış Volkan abi. İşaretledim sana.
Aa siktir.
Tamam.
Özür dilerim. Dikkat edin. Reinforce kim geliyorsa dikkat edin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Böcekleri at.
Çok çok uzağa attı kanka.
Hı hı.
Beni.
Tamam.
Ha Volkan abi üstüne atlayamadın mı onu ya?
Oraya atmadı, oraya atmadı beni. Bir geriye attı.
Tamam, hareket edebiliyorsun ya.
İşte o kadar mesafesi yok.
Ya bize resupply lazım şu an acil ya.
iki metre mesafesi var.
Uf.
Attıydım ben şeye ortaya.
Ben, ben görmedim o zaman.
Recep sen ne yapıyorsun?
Ben de alamadım herhalde.
Ben alamadım, yok.
Machine Gunner çağırın abi. Machine Gunner.
Abi
Az siktir ya. Oğlum öleceğiz yine.
O büyük bir boss var. İki tane.
şimdi ben şöyle azıcık açılıp şey yapmaya çalışıyorum da.
Öldüm. Ya çağrık lazım.
Hı hı. Çağırıyorum ben.
Tam üstlerine at bari de beni öldürmeye çalışayım. V V V V V bir.
Öldüm ben.
Ayağını sikeyim. Aa.
Tamam. Bir tanesini öldürdüm, üstüne düştüm. Siz de bir tanesini üstüne atın.
Abi şey yapın. Adam çağıracak.
Bana bir an evvel e, ayağına sikeyim. Kaçmam lazım şu an.
Osman yönlendir.
Recep at, şey attım oraya. Şey yaparsın. O kadar payı yok ama çok uzaklaş.
Ah atladım. Tamam. Kafasına atladım.
Helal.
Abi bana resupply lazım ya.
Helal helal.
Sikeyim.
A abi otuz beş
Atalım.
Atamıyorsun.
saniye kalmış.
Üç şey kanka, tabancan da var biliyorsundur da.
Aha, kullanıyorum da.
Sen çek kendine. Heh. Tamam. Götü bana dönüktü. Mermi bitti.
Ananı sikeyim.
Dolu dolu burası kıyamet gibi amına koyayım ya.
Şu reinforce'u ezberlemek lazım ya. Bakmadan yapmak lazım. Abi acil kapatmamız lazım şunları. Hayvan gibi geliyorlar. Üç tanesini kapattım. Tamam, kapattım.
Size resupply atıyorum buraya arkaya. Şurada. Tagımda. Tagımda resupply var. Gelin alın.
Abi bu alanda kalmayalım. Bombardıman geliyor bir yerden sonra buraya.
Kaçın abi.
Ben ondan emin değilim ha.
Alın kaçın. Alın kaçın.
Hala. Sen şeyden çıktın diye olmasın o Osman oyun a- sahasından.
Ha öldüm ben.
Öyle mi diyorsun?
Tek atıyor, dikkat edin.
Üzerine attım Recep. Üze, üzerine attım, seni öldürmeye çalış, tamam mı?
Anladım anladım tamam.
Heyecanlanıyorum, idare et.
Ay ay amına.
Ay ya, etraf mayın dolu. Kendimize can nasıl basıyorduk? V miydi ha?
V V.
One.
Anın V'si.
Aa, Return to Combat Zone.
Ben gene öldüm ya.
Kanka attım canavarın üzerine doğru. Yapabilirsen yaparsın.
Ne yapalım? Evac mi atalım? Kaçalım mı?
Bunlar sürekli geliyor.
Delikleri kapadık mı?
Burayı kapattık. Ha bir tane da, burada da varmış. Az önce clear dedi ya. Başka da varmış.
Daha bitmedi ya var.
Şurada var. Şurada.
Bomba var mı?
Bende bitti. Olsa atardım.
Şey atacağım ben.
Bana tag verirseniz atarım ben bomba oraya. Orası mı?
Resupply lazım.
Yok oraya atma abi. Oraya ben şey attım. Orbital attım.
Tamam.
Ha şurada var.
Şuradan mermi var. Supply var. Orada şey var.
Ben öldüm ya yine.
Dur getiriyorum.
Oraya da ben atıyorum orbital. Tamam, orbital attım. Az siktir beyler, milyonlarca.
Ay ananı s-
Kaçın. Aklınız varsa kaçın. Aklınız varsa.
Kaçamıyorum, kaçamıyorum, öldüm.
Ben öldüm.
Area security oldu ama bitti herhalde komple. Aynen komple bitti.
Hı.
Milyon tane var. Vallahi slowet aldım. Bacağım koptu, öldüm. Aynen.
<laughs> Reinforce kalmadı ha yani. Neredeyse.
Şey yapalım ya, evac atalım bari.
Ha.
Kaçalım da görev bitmesin. Görev sıçma.
Aynen bro, aynen. Aynen. Ee, daha orada da ölme riskimiz var.
Göreve koşalım aynen.
Ha.
Orada da ölme riskimiz var.
Burada mayınlar var. Volkan abinin mayınları. Gelmeyin böyle.
<laughs> Mayınlar başımıza bela olacak ya.
Yok abi hiç bombaya bombayla uğraşmayın abi. Bir tanesi kurtuluyor, basarsın da geberir.
Tamam.
Ancak orbital temizliyor onu.
Volkancığım, mayınları biraz uzağımıza atman lazım. Çok yakına attığın için de harcandık orada.
Ha, biz bir ara V I P mine'dan mı olduk?
Hı hı.
Mayın sakat ya. Ödül risk oranı çok dengesiz.
Kanka uzağa atacaksın aslında. Çok zor değil.
Ya uzağa da işte geldi, geleceklerini düşündüğün bir lokasyona atman gerekiyor. Çok uzağa atarsan da kimse gelmiyor oraya.
Sıkıntı değil ya.
Öyle bir olay var. Boşa atmış oluyorsun yani. Buradan karşıya geçebilecek miyiz acaba?
O tosuncuk geliyor arkamızdan.
Hop şöyle.
Tamam. Devam abi, devam, öldü.
Resupply çağırıyor.
Tamam abi.
S- sen de mi çağırdın?
Arkamızdan tosuncuk geliyor. Hay amına, bu neydi? Bu mavi şeyler patlıyor abi yaklaşınca.
Hayır.
Dikkat edin.
Ve bok gibi yavaşlatıyor.
Ve önümden bir... Heh.
Orbital attım. Orbital hadi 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 orbital hadi orbital.
Gidelim abi. Bak şuna dikkat, şuna dikkat, şuna dikkat.
Vuracak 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 herhalde.
Tutmayın.
Harika. Çok güzel denk getirdim. Orbitaller müthiş ya.
Bak şu orospu çocukları patlıyor. Dikkat edin.
Evet. Teşekkür ederim. Beni dondurdunuz. Yüzme biliyor ama ölmeyecek kadar bil- biliyor.
Aynen.
Bilmiyormuş gibi davranmaya devam.
O Barış abi hoş geldin.
Hadi.
Abim hoş geldin.
Onlar
Abi oyun bok gibi ya. Biz iade edeceğiz.
Oğlum bu ne, görmemiş gibi hepiniz aynı anda girmişsiniz anasını satayım.
<laughs> Leş leş.
Şunlara bak ya.
<laughs>
E, abi biz kardeşiz yani.
Allah'ım yarabbim.
Tabii ki öyle olacak.
Abi altı aydır bu anı bekliyoruz.
Steam'i bir açtı, dört kişi aynı anda Helldivers iki.
<laughs> sekiz aydır bu anı bekliyoruz.
Ciddi misin ya? Abi sekiz ay beklenecek bir oyun gibi değil ama sanki nasıl?
Dark
Güzel abi.
Gibi abi, bok gibi.
Tide'ı ikiye katlar. Abi Dark Tide ikiye katlar, parayla premium aldık.
Bir, bir karar verin ya.
on dolar verdik.
Bok gibi bok. <laughs> Güzel abi, güzel.
<laughs>
Beklediğimden çok daha güzel. Ve şey,
İyi mi?
Ha.
monetization muhabbetin de bayağı adil. O premium currency'yi, bu premium pass'i falan oynayarak kasabiliyorsun.
O ne? Ha, ben sevmiyorum öyle şey. Para vermeyi daha çok seviyorum.
Biz verdik
Aa, vallahi abi hep,
Para versen de
abi. on dolar verdik.
herkes aynı kefede olaydı. Sende para çok. Böcek var abi burada, dikkat edin.
Barış abi, Osmanlı'dan aldık parayla.
Arkamızda, arkamızda, şurada.
İyi yapmışsınız.
on dolara bitirdik şimdi, tertemiz.
Şimdi ben almış mı oluyorum mesela yüz paket alarak?
Galiba.
S- e, muhtemelen sana sana bin tane falan verir diye düşünüyorum ben C P.
Yok abi, sen sadece skin aldın.
Hadi.
İndirdiysen bir bak.
İndi indi. Da bir portakal suyu sıkıp geleceğim.
Tamam.
Tosuncuk, tosuncuk, tosuncuk.
Sen bir yayın açarsın abi tutorial'ı bitirdiğinde sana bir bakarız, tarif ederiz oyunu şeyini.
Abi gelirim bir beş dakika, bay bay.
Tamam.
Bir taraftan değil, iki taraftan geliyorlar.
If you don't have resupply, scavenge.
Şu tepeden de geliyorlar. Şu tepeden de geliyorlar. Da inemiyorlar sanırım. Oraya orbital atabilir miyiz?
Aşağı düşerse sıkıntı. Aşağı düşmüş.
Orbit'e atıyorum tepeye.
Bakalım atabilirsen.
Hadi becerecek miyim? Becerdim galiba. Tamam, kaçın kaçın kaçın. İki tane. İyi, öldüler mi?
Ey yavrum be. Fena değil, fena değil.
Güzel. Güzel güzel. Vurduk. Sticky olsa çok daha iyi olacak da sticky değil. Attığın yerde sticky kalsa bir de.
Osman var ya, açık atışın önüne geçtin. Az önce götünü mermiyle dolduruyordum yani.
Biliyorum biliyorum.
Beyler, beyler geldi.
Bilerek, bilerek geçtim zaten.
Şurada, şurada, arkada, arkada.
Varsa orbital gönderin beyler.
Bomba atıyorum oraya.
Bu bayağı sıkıntı bu. Bayağı sıkıntı bu. Beni kovalıyor az.
Götüne, götüne. Götüne nişan alın abi.
Bombayı attı bana, bana attı biri.
Ben mi attım acaba?
Sıkıntı yok.
Özür dilerim ya. Bana geliyor, bana geliyor. Bana doğru geliyor, ben kaçıyorum.
O patlayacak gibi, az kaldı canı.
Kuyruğuna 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 kuyruğuna.
Tamam, öldü.
Geberdi lanet olası.
Abi müzikler çok güzel. Ben müziklere acayip bayıldım.
Vallahi her şey güzel. Kötü bir yanını görmedim ben.
Az siktir. Tamam.
Helldivers gök yalayıcısı olmamak için kendimi bastırıyorum duygularımı.
Gelmiş herhalde.
Shuttle geliyor, shuttle geliyor abi.
Gemi geldi.
Toplanın. Olsun amına koyayım, yine wipe yemedik, yine iyiyiz.
Hı.
O bir altta kaldı. <laughs> Kim o?
Zorda bir de bu ya.
Osman. Kabini de küçük yapmışlar.
Zor değil aslında. sekiz dokuz tane zorluk var Volkan abi. Biz daha üçüncüyü yapıyoruz.
Ciddi misin?
Today you carved another foot in the long climb to liberty.
Biraz verecek diye korkuyorum şu an.
Yapamadık diye mi? Kişi sayısı, Hı hı, kişi sayısı arttıkça şey oluyor ya.
beş yüz altı yüz verse iyidir.
Bayağı zorlaşıyor demek ki. Sonra lan. Umarım böyle kalmaz. Osman <laughs> yüz X P.
Bak opsiyonun hiçbirini yapmadık.
Oğlum öldük, ayakta kalamadık ki.
Outpost. Osman geçmiş olsun Osman. X P vermedin.
Ya bu çok a- şey adice bir şey ama ya. Zor görev bitiriyoruz. Verdi X P'ye bak amına. Kolaydan kolaydan bak dört yüz alabilirmişiz yani.
Ee, yok.
Zor, zoru başarsak bile dört yüz alacakmışız. <laughs>
Çok az ödül, ödül sistemi iyi değilmiş X P sistemi. Biz yani beş dakikada görev yaparak üç yüz aldık az önce, öyle düşün. Şimdi Emre anlamıştır ama neden ısrarla onun görevini yapmak istediğimi.
Hmm.
Karnı ağrımadan iki dakikada X P aldık.
Ben bir çıkır yapacağım abi. Oyun çok drop yiyor nedense.